E, maç bizim açımızdan e, biraz zorluydu maç öncesinde çünkü e, cezalı, sakat ve uzun süreli sakatlıklardan çıkan oyuncularımız vardı. E, iyi bir oyun ortaya koymaya çalıştık. Maçta, maçı kazanmak istedik. Ama ilk yarı biraz daha kötü oynadık. Daha tempomuz düşüktü. İkinci yarı oynanan oyundan memnunuz. İşte bir an e, dikkat dağınıklığı gol yememize sebep oldu. Yenilmediğimiz için memnunuz. E, genç arkadaşlarımıza süre verdiğimiz, onları da görebildiğimiz için ayrıca memnunuz. E, güzel bir maç oldu. Her iki takımı da tebrik ediyorum. Yani e, zaman yetmedi den ziyade işte e, zaten değişiklikleri şey yapıyoruz. Genellikle mecburiyetten yapıyoruz. Oyuncularımız yorgunluktan ya da e, tam iyileşmeden oynatmak zorunda kaldığımız için e, zorunlu değişiklikler oluyor. E, bütün oyuncularımız da ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar, gayret ediyorlar. İşte bazen kazanılıyor, bazen berabere bitiyor ama e, tabii ki kazanmak istiyorduk. E, fakat böyle bitti.